Nedir SelectUSA?
Amerika dünyanın en büyük yatırım çeken ülkesi. Amerika devleti de Amerika içine yatırım yapmayı düşünen, planlayan yurt dışı yatırımcıları davet ediyor. Bütün kurumlarıyla birlikte orada temsil oluyor ve siz de sorularınıza cevap bulabiliyorsunuz. Bir sürü seminer oluyor. Bu seminerler kimlere hitap ediyor? Amerika'da yatırım yapmayı düşünen, teşvik almak isteyen bir yatırımcı burada, bir sanayici gelip burada bir üretim kurmak istiyorsa işte teşvikler, lojistikle alakalı hani nedir ne değildir bununla alakalı yine sunumlar olacak. Alanda yetkin insanlar hani konuşuyor olacaklar. Bununla alakalı pek çok bilgi edinme fırsatı olacak. Startupçılar, hani startupçılar ne beklemeli? Funding requirement'lar, ya bir Amerika'daki venture capital'ın beklentisi nedir startup'tan?
Bu sene startup'a da özel ayrı bir section'ları var. Onları da ciddi önemsiyorlar.
Size süreç içerisinde o eyalette yardımcı olacak insanları orada bulup aslında görüşüp tanışabiliyorsunuz. Belirli muhatapları bulma. Hani bu alanında çok uzman kişiler, bu hazırlıklar nasıl yapılacak? Onunla alakalı ciddi, güzel, kaliteli seminerler var. Soru cevap üzerinden yapılabilen. Ve orada da tabii ki hani tanışabilecekleri pek çok insan var.